Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün benim için bir off day'di, yani boş bir gündü. Sadece paragraf ve dershaneye gittim. Konu ders dinledim. Ve ayrıyeten de fizikten 2 test falan çözmüş olmam lazım. 4 saat 40 dakika sürdü bugünkü çalışmam. Ancak dediğim gibi bomboş bir gündü diyebilirim. Öncelikle şuradan paragrafımı göstereyim. Yeni konuya geçtim buradan. Önceki konu bitmişti. Ana düşünce bitti. Yardımcı düşünceye başladım. Şurada böyle şeyler oluyor. Sorularla alakalı nasıl çözülür, nasıl çözülmez. Bununla alakalı öneriler veriyor. Onlara böyle bir göz gezdirdim. Ardından 20 soru çözdüm. Çünkü yoksa şeyleri geçiyordu. Ben de bozmak istemedim kendimi. Direkt 20 soru çözeyim tam olsun dedim. Sonrasında devam ederim ben 30 soru çözmeye. İşte 16 doğru, 4 yanlış geldi. 15 net geldi. Süre tutmadım. Açıkçası ilk testte tutmayayım dedim. Çünkü zaten burada da yazıyor süre tutmadan soruyu çöz diye. Hem de şöyle bir şey merak ettim. Acaba süre tutmadan çözersem, hiçbir baskı altında olmadan çözersem netim nasıl gelir diye. <laughs> Hiçbir fark olmadı. Aynı geldi. Hatta belki daha beter bile gelmiş olabilir. Yani normalde çözdüğümde 17'ye 3 falan geliyordu. Yani anlamadım ben böyle bir işi. Paragrafı çok fazla kafaya takmamaya çalışacağım bu aralar. Sonrasında problem çözdüm. Şöyle iki test problem çözdüm. Sayı problemleri. Kolaydı bu test. Mikro orijinali zaten. Onu bitirip hızlı bir şekilde bilgi sarmala geçmeyi düşünüyorum. Sonrasında dershanede Türkçe dersinde iki test, neyi bu? Fiilimsiler, eylemsiler konusundan iki test çözdük. Güzeldi. Sonrasında matematik orada işlemiştik ama çok da fazla matematik hocamız rehberlik gibi işledi dersi. Bugün açıkçası benim için bomboş bir gündü diyebilirim yani. <laughs> Harbiden herkes benim günümün boş geçmesini bekliyormuş gibi bir şey oldu. Hocalar dersi işlemedi bir ders. Rehberlik yaptı falan. Evet. Neyse fizikten de enerjiden iki test çözdüm. Kalan testleri yarın çözeceğim. Dün de demiştim ki kalan testleri bugün çözeyim diye ama bugün sabah kalktım ve uyandım, dedim ki uyandığımda kendime dedim ki bugün boş geçecek. Yani kendimde de öyle bir hissiyat vardı zaten. Dünün yorgunluğu, haftanın işte gerideki yaptıklarım yüzünden fazla bir şekilde yıpranmıştım. Ve saat 8 gibi kalktım. Normalde saat sabah 5 gibi kalkıyordum. 5.30-6 gibi kalkıyordum. Ama 8'de kalktım. Ay, yorgunluğuma veriyorum. Uyudum, enerjimi aldım, öyle düşünüyorum. Bu mola konuşabilsem bir de. Bu mola yarınki günümüzdeki önümüzdeki çalışmalara yansıyacağını umuyorum. Bu şekildeydi benim ders çalışma günlüğüm. Bugünkü Off day'im bu şekildeydi. Yani birazcık çalıştım, yattım, film izledim, dizi izledim. Bu şekilde geçti. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah sizin ders çalışmalarınız da hiç aksamadan devam ediyordur. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.